Cümleten selamun aleyküm kıymetlilerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler elhamdülillah çok şükür iyiyiz. Çocuklar buranın içerisini nasıl bozmuş.
Ne?
Şunları çapraz yapmışlar. Çocuklar da çok seviyor burada oturmayı, uğraşmayı. Yeni güne uyandık elhamdülillah dedik canlar. Günlük rutinimizden e, tavuğumuz, cücüğümüz, kuşlarımız onları doyurduk. Yükselimi kursa gönderdik. E, bir tekrar yaptık. Ders çalışması yaptık işte. Ondan sonra e, şimdi kahvaltı hazırladım. Domates biber kızartması var. Yaprak sarmamız var. <laughs> Bir de salatalık doğradım. O şekilde canlar. Şimdi ne yapacağız? Pencerelerimize sineklik yaptırmak için ölçü alacağız. Hasan şu anda ölçü şeylerini mi ayarlıyor nasıl?
Arayacağım şimdi abi de.
Hadi bakalım.
Arkadaş.
Hasan bugün acelesi var canlar. Aksaray'a gidecek. O yüzden şöyle alelacele hazırlayıverdik. Normalde ben buraya hazırlık yapıyordum. Tabaklarımı neydim? Ona göre ayarlamıştım.
Selamünaleyküm.
Ee, söylediğim gibi Hasan gidecekmiş.
Arkadaşım bu ölçüyü verin diye aradım da.
Hmm, ölçü vereceğiz şimdi.
Tamam, hemen arıyorum. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Evet güzellerim, videomun devamını sizlerle anamın evinde devam ettirmek istedim. Şöyle Yasemin Sultan'ın bahçesine bir bakın hele. Maşallah barekallah. Emek veriyor, çabalıyor. Rabbim de bizlere elhamdülillah nasip ediyor. Tevekkül ediyor. Tabii ki de her şey Rabbimden canlar. Emeği bizden. Ondan sonra bereketi Rabbimden inşallah. Görüyorsunuz anamın bahçesi çok güzelleşti. Annem bahçesine ne diyordu? Aman benim biberlerim iyi değil Cankuş'ta. İyi olmuyor canım da düzelmiyor da. Maşallah hepimizinkini solladı.
Sonunda iyi oldu Cansu.
Evet çok güzel. Güle güle yiyin inşallah ağızda dinan.
Önce Rabbimin izniyle sonra da senin tersine iyi oldu bunlar.
Tabii canım ters mes bahane anacığım işte. Nasip oldu mu oluyor. Anne şu biber de yukarıya doğru bak hele Arnavut mu ki?
Onlar Arnavut Cansu'm herhalde yedi verenler var ya.
Ama yedi veren böyle olmaz ki, ince olur o.
Ne mi?
İnce kıl gibi kıl gibi olur.
Ne mi?
Hey annem.
Bana öyle değil bizden yedi veren değil.
Yo yo. Belki de yedi verendir ama cinsi farklıdır belki de. Şu marulları tavuklarıma götüreceğim. Annem bunları götür git, erkeklenmiş hep bozulmuş dedi. Anne şu neyim nasıl sence, iyi mi?
He, iyi oldu.
Hmm. Ama marullar hiç acı değil biliyor musun seninkiler burada?
Hiç acı değil.
Hiç değil.
He he değil acı.
Ben bu sene tekrardan marul ektim arkadaşlar. Başta ektim olmadı. İkinciye ektim yine olmadı. Stilledim yani. Olmadı bilmiyorum. Ee, böyle değişik bozuluyor. Büyümüyor. Erkekleniyor diye söylerik biz tabii ki de. <sighs> Böyle canlar. Abim gel evde boya yapıyor abim.
Cansım sana vuruyorlar.
Kim o?
Abin pencereden vurdular.
Hani anam? Abim annem gelin yatak odasını boyuyor şu anda. Hani anacığım?
Acaba İneğini mi değil ki abicim?
Ama tık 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 diye dedi.
Soğu benim Ömer'imi yiyecek Yasemin.
Ama tık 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 vuruldu.
Evet. <laughs>
Soğu Ömer'imi yiyecek Yasemin.
Abim orada boya yapıyor canlar, görüyorsunuz.
Ömer Yiğit uyandırdın mı? Değil mi Ömer?
Kardeş.
Evet.
Ne ördün aslanım?
Deliliyorsan ne oldu?
<laughs> Tık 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 etti de sen vurdun sandım cama.
Ben vurdum zaten.
Neden?
Dikkat çekmek için.
Ha. <laughs> Duruşun yeter yeşilim, zaten dikkat çekiyorsun. <laughs> Annem de burada mangal yapıyor canlar. Annem videosundan görebilirsiniz. Dolu dolu sohbetli vlog var anamın da.
Ah, ama uyandım.
Ee, biz de salata yapacaktık Fatoş'la normalde ama o yukarıya çıktı. Ben de burada kaldım. Marullar neydim yoldum bir. Bugün normalde ben anama temizliğe yardıma geldim. Bu hatunlar temizlik yapıyormuş, yardım edeyim diye. Ee, daha boya bitmediği için hiçbir şey de yapamadık. Anne maşallah ne kadar biberin var, Allah'ım esirgesin. Maşallah maşallah maşallah. Anneme bu niyetle ekti zaten. Çoluğuma çocuğuma gitsin Allah'ım diye. Maşallah maşallah. Allah razı olsun annem vallahi. Bacımın yok, abimin yok. Bahçemizde oldukça şey derler de. Anne şöyle olanlar kopart biliyor musun? Bunlar mantar hastalığı getiriyor şunlar. Ben hep yoldum arkadaşlar. Benimkiler hep kurudu. Bak şunlar. Bu hepsine dağılıp gidiyor. Bu bir hastalık aslında. Başta farkına varılmıyor. Sonra mahvediyor bahçeyi. Benim salatalık daha şurada iki gündür ıcık düzeldi. Gerçekten çok berbattı. Böyle hıtır hıtır kurudu. İçindeki salatalıklar şekilleri değişti. Şöyle alalım. Hıh. Hasan da Aksaray'da canlar bu arada. Ee, ölçüleri aldı gitti. Ondan sonra malzemelerle. Ee, iki tane malzeme getirmiş internetten. Onlar tekrar iade için gitti. Daha gelemedi. O da buraya gelecek biraz sonra. Şurada da annemgilin doğalgaz şeyleri oldu arkadaşlar. Elhamdülillah. Tasalar gitti annemgilin de. Anne şu yolunca kazılı mı?
Bura kazılı da döşedi bile doğal gazını.
Maşallah. Bir çekmeli o tarafı. İyi vallahi annemgile doldu ya, nasıl mutluyum arkadaşlar. Her, herkeslere nasip olsun inşallah. Gerçekten çok e, konforlu bir hayatmış doğalgazlı hayat. Onu görünce anladık.
Aynen.
Darısı annemgile diyorduk arkadaşlarımıza, eşimize, dost, dostumuza. Herkesler dört gözle bekliyor şu an bu avantajı. Şurada bizim çocukların evciği. Aman. Kurban olduğum yüce Allah'ım. Bu yağmurlardan, yağışlardan, yangın olan bölgelerde yağdırsın. Kurban olduğum Allah'ım. En büyük duam bu şu anda. Hani insanların elinin ulaşamadığı bölgeleri kurban oldum Allah'ım. Böyle yağmur vesilesiyle durdursun inşallah. Rabbim her şeyin en güzelini bilir. Kurban oldum Allah'ım.
İnanın yağmur yağdığı anda aklıma oralar geldi. Allah'ım dedim bir de oralara yağsa da şöyle yangınlar bir sönse, o kadar hayvanlar, canlılar, ondan sonra ağaçlar hepsi mahvoluyor. Hani e, bir iki gün haberlerde çıktı, ondan sonra unutuldu mu unutulmadı. Hala oralarda var bir engameler ama e, bizlere ne kadar haber sunarlarsa biz o kadar bilebiliyoruz maalesef ki. İnşallah kurban olduğum Allah'ım bu bereketli yağmurlarını hayırlısıyla oralara da yağdırsın. Böyle de hani gönlümden ilk oralar geçti sanki. Buraya yağdıkça oraların şeyi, e, ateşi, yangını gözümün önüne geldi. Öyle canlar. Evet güzel izleyicilerim. Ben annemgilden evime doğru geldim. E, orada bir yemek yedik. Annemgilin orada. Keselerine bin bereket olsun inşallah. Vallahi bal gibi gitti. Anamın babamın elinden. Ee, eve geldik canlar. Tavuklar, cücükler kapatılacak diye biliyorsunuz ki civcivlerimiz şu kafesin içinde duruyor. Hep açıkta oluyorlar ve çok fazla yağmur geldiğini farkındaydık. O kadar yağdı ki maşallah barekallah. Ee, bakın. Sesi duyuyor musunuz? Oluktan su gidiyor. Şöyle salatalıkları, domatesleri hep yatırdı. Şiddetli rüzgar, yağış geldi. Bu taraftaki pencerelerden fazla şey olmuyor. E, fazla batıyor. Şu tarafa hiç yağmur değmiyor. Ters bölge bu taraf. Görüyorsunuz canlar. E, bu da durmuş bitmiş hali. Hatta böyle aşırı derecede çok fazla yağdı. E, normalde annemin evlerini temizleyecektik bugün hep beraber el birliğiyle. Ben de o amaçla gittim, yardıma gittim ama hem abimin boyası bitmedi. Onu bekledik bitirsin diye. Şu anda bitirmek üzere, bir herhalde bir saat içinde bitirir ama e, yani olmadı, duramadım. Hasan da hadi dedi gidelim deyince kalkmak zorunda kaldık. Bakalım inşallah nasip olursa yarına e, halledelim diyorum anneme. Fatoş da orada yazık, onlar da yoruldular. Bugün vallahi yardıma gittim onlara, beraber silelim camları, fayansları, parkeleri diye olmadı. Geri koştur koştur eve geldik. Normalde benim gittiğim saat iki idi. Hani ikiden başlarsak dedik akşamüstü altıya yediye kadar her işimizi bitirebilirdik ama boyayı bekledik, kurumadı. Yerleri süpürsek toz kalsa duvarlara tekrar yapışıyor çünkü ıslak. E, elde ise yine aynı şekilde boyalar çıkıyor, o da olmadı. Vallahi böyle canlar, hiç de gönlüm rahat değil geldik ama öylece gelmiş bulunduk. Bakalım annemin perdeleri yıkanacak. Bayağı beş altı makine çamaşırı var. Ee, çok fazla perdeleri var. Bakalım inşallah ee, yarın gidebilirsem yarın gideceğim. Beraber halledelim diyorum. Zaten e, yapmışlar Fatoş'la annem. Yok, Fatoş yapmış. Annem e, Yiğitan'ı dolandırmış. Sağ olsun o da vallahi oturma odalarını yapmış. Pencereleri silmiş, oraları silmiş ama yine batıyor. Çünkü dış taraflar e, koridor neydi pasaklı olunca mecburen tekrardan temizlik istiyor oralar. Bakın yağmur yeniden fazlalaştı.
Silinen camdan da pek büyük mü yok şu anda. Olsun bakalım, Rabbim bol bereket versin. Evet güzellerim, yağmur yaş durdu. Ee, içeri dedim, ben de civcivlerimi kapattım geldim. Hasan da aşağıda köpüşlerimizi doyuruyor. Ee, Hasan bugün Aksaray'a gitti diye sizlere söylemiştim. Gelirken de Yüksel'ime hediyeler almış. Görünce çok sevineceğini biliyorum dedi. Çünkü Yükselim de çok seviyor böyle eşyaları. Geçenlerde Ömer'ime kıyafet almıştık. Sizlere videoda da göstermiştim. Onları ben yıkadım, yudum. Bugün Ömer'in üzerinde. Ee, dün müydü bizim Aksaray'a gittiğimiz? Yok değildi. Evvelsi gündü. Aynı dün evdeydik. Vallahi ben unutuyorum ki arkadaşlar. Yükselim orada biz kıyafet bulamadık. Başka yere de gitmedik. Hani Ömer'e de farklı kıyafet alacaktık ama e, orada sabit kaldı. Sonra hastane tarafına geçtik. Kan sonuçlarımıza baktırmaya. Oo, en sevdiğimiz. Şu kokuları almadan da asla duramıyor.
Hı?
Tüm aldıklarımı göstereyim sizlere. Önce Yükselim'in malzemelerini göstereyim.
Anne. Anne yapışmış.
Vay. İlk şorttan kazandı zaten. Yüksel şort çok güzel. Şu da şöyle. Nasıl Yüksel? Anneciğim buraya bakın.
Aha, iyi.
Sevdin mi? Biz böyle koyu renkleri seviyoruz arkadaşlar.
Anne bu yapışıyor.
Çocuklarımızı da aynı şekilde.
Anne bu yapışıyor.
E,
Yapışkan yapışmışlar.
ama konuşmanı bozma bebeğim. Sen öyle konuşmuyorsun normalde. Gördüğünüz gibi çok güzelmiş. Yükselmede nasıl yakışır benim esmer şekerime de.
Bu şey de mi?
Ne?
Aa, o da.
Ömer'e göre yokmuşmuş canlar. Küçük boyu yoktu diyor Hasan. Hani Ömer'e de baktım aynısından almak istedim diyor. Yoktu diyor.
İyiymiş ha kumaşı.
Çok güzel ne? Vallahi çok güzel. Güle güle kullan inşallah. Annem üstünde eskisin. Diş macunu almış. Bu da yine diş macunu. Dişlerden çok şikayetçiyiz arkadaşlar. Hasan da dişleri aynı durumda. Benimki de aynı durumda. Bunun içinde etiketleri var artık. Bir de şunu almış. Aynı Hasan kendisine çevirecek arkadaşlar. Ana. Bunu kendisine almış. Ben de sana almış sanıyorum. Çok utandım şu an. <laughs> Çünkü Yüksel'e iki tane eşya aldım deyince o zaman şuna, şundan bahsediyordu. Bir iki parça. Allah iyiliğini versin nasıl o.
Ben gidiyorum babamın yanına.
Baban aşağıda. Şu gömlekleri çok seviyorum canlar.
Karar.
Görüyorsunuz Hasan da çok seviyor. Böyle e, tuniğim olsa giyerim herhalde. Güzel bakın. Çok hoş. Renkleri de güzel. Kendisi de güzel. Bunu da kendisine almış. Bunlar Elsi'den mi almış? Şunu Elsi'den almış da. Şunu da bilmiyorum artık nereden aldıysa. Ee, böyle canlar. Hasan'ın alışverişi bu şekilde olmuş. Bugün ben yoktum yanında. Ben olsaydım bunun kaç katını alırdık bilmiyorum. Çünkü e, çocukların ihtiyaçlarını hani e, baba da bilir alır ama annen bildiği daha ayrıntılı oluyor tabii ki de. O şekilde canlar.
De şeye bakıyorum, fişlere bakıyorum. Vallahi böyle. Aba.
Salata yedim, salata salata.
Afiyet şifa olsun. Bahçemizden mi aldın yoksa?
Hasan babam adı.
Ama karanlıkta niye uğraşıyorsun? Bir de yağmur yağdı, onlar hep zedelendi.
Yağmur yağ.
Baban çağır gelsin bir.
Ne?
Aldıklarını bir de ona gösterim.
Flaş açtım.
Gelecek zaten. Ya bak bura, buralardan da akıtıyor.
Hasan flaş açtım.
Hey annem, arkadaşlar bizim bu e, yağmurdan sonra balkonumuz hep su akmış. Şunların dibinden su geliyor. Ama ayaklarınız kayar, oraya basmayın.
Ben yatacağım ya.
Vallahi şurada. Çok ayıp ama izleyicilerimizin karşısında olmaz anne.
Ben şimdi yatacağım bilmem ki.
Şunları makineye atarız. Sonra kullanıma hazır.
Selamünaleyküm.
Vallahi canlar bir de e, koridorumuzun oradaki, yo merdivenlerimizin oradaki e, camdan su akıtmış.
Ye ye.
Al oğlum. E, bir de aşağı kapımız var ya, ilk giriş kapımız şurada. Bilirsiniz çelik kapımızı. E, o kapımızda da canlar alt tarafından sızıntı oluyor. Geliyor yani su. Oradan da bayağı böyle içeriye doğru akmış gelmiş kilere doğru. E, oranın aslında üstünde bir çatı olması gerekiyor. Böyle yağmurun direkt doğrudan kapıya vurmaması gerekiyor. Anneciğim içeride yiyin tatlım. Belki izleyicilerimiz rahatsız olur. Çekirdekten de rahatsız oluyorsunuz da canlar. O yüzden dedim valla. Nasıl iyi gitti. Ee, oraya da bir çatı olması gerekiyor. İlk giriş kapımıza. Ufak yollu bir şeyler olması lazım. Çünkü aşağı kapımızın alt taraflarının e, tahta olan bölümleri şişmiş canlar. Yağmurdur, kardır, tüm her şey dimdirek oraya değiyor zaten. Ömer ne oldu oğlum?
Büyük var.
E, hele nasıl koşarak gidiyor. Ömer midesi bozulmuş. Sıcakta geziyorlar güneşin alnında. Mideyi bozuyorlar. Öyle yani canlar. Aslında yapılacak çok şey var da işte hepsi birden ha deyince olmuyor. Vallahi bakacağız artık ne olur, nasıl olur. Ay. Şu diş macunu hiç görmedim ben Agartha. Bitkisel yağlarla tam koruma diyor. Flaşa baktım ya, gözüm görmüyor burayı da. Vallahi öyle işte canlar. Bugünkü vlogumuz bu şekilde oldu aslında. E, annem bugün orada durmuş olsaydım bayağı dolu dolu bir vlog olacaktı. Hep beraber çekecektik. E, hem temizliğimizi yapacaktık hem o olacaktı. Bugün nasip değilmiş, bakalım inşallah. Olursa, işim gücüm olmazsa, misafir e, gelen giden olmazsa yarın inşallah gitmeyi planlıyorum, gidebilirsem. E, şimdi yükselme biraz cüzüne çalıştıracağım. Harekelere geçmiş. Hani E, I, Ü, B, B, B oluyor ya, onlara geçmiş elhamdülillah. E, biraz onu çalıştıracağım. Saat dokuz buçuğa geliyor zaten. Uyku saatleri de geçmek üzere. Ondan sonra onları uyutacağım. Öyle canlar, makine çalıştıracaktım aslında. Şimdi yatmadan çalıştırayım. Hani iki saatlik program ayarlayayım, sonra sererim diye düşünmüştüm. Tekrar yağmur yağış yağar diye vazgeçtim. Yağmur yağarsa onda bir anlamı yok. Böyle canlar. Bugün e, videonun son bitişini eşimin sürpriziyle kapattık. Yükselimin yükselme sürprizi. Gelin mi annem?
Şu sanki biraz büyük gibi. Ama yıkayınca biraz toparlıyor ya. Şey çok güzel kumaşı. Hiç terletmeyen, yapışmayan kumaşa benziyor. Ben Ömer Bey'e bir bakayım. Beni çağırıyor. O zaman ne diyelim güzel izleyicilerim. Herkeslere hayırlı akşamlar dileyelim. Şöyle yeni açan çiçeğimizle sizlere kapanış yapmak istedim. Ee, benim balkonda çiçekler kuruyor canlar. Buranın sıcaklığına bunlar da dayanamıyor. Buraya reyhan ekmiştim. O da dayanamadı. Bir bu işte sıkısından böyle çiçek açıyor. Gerisi oluyor.
Sineklik geldi yarın serinler belki de.
Yo bir de şey ya, bura hep güneş çekiyor içeri şu taraflardan. Aşırı derecede yakıcı oluyor. Ya da bilmiyorum, belki de düzelir inşallah, öyle olur ama çok sıcak.
Sıcak iyi basını böyle durulmuyor. Bence aç orayı camı da geç.
Sanki o yağmur yaş gitti, tekrardan güneş geldi.
Hı.
Öyle felaket sıcak var şu an. Öyle canlar, ne diyelim, herkeslere hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle inşallah.